İyi günler. 10 Ağustos 2020 Kayseri'den Kadjar aracımız geldi. Cam modül montajı yaptık. Şu an modülün özelliklerini tanıtıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi camlarımızı birer parmak aralı bıraktık. Havalandırma modunda. Bunu bir parmak daha indirdik. Gördüğünüz gibi şu an 4 cam birer parmak aralı ve kapılarımız kilitli, havalandırma modu. Kumandadan bir kere kapamaya bastığımız anda bütün camlarımız kapanıyor. Şu an sıcak havalarda camların açılmasını araca binmeden açılma olayını göstereceğiz. Kumandadan aç kapa aç yaptığımızda gördüğünüz gibi bütün camlarımız açıldı. Şu an camlar açık ve araçtan indiğimizi farz edelim. Kumandadan kapıyı kilitlediğimiz anda gördüğünüz gibi bütün camlar kapanıyor ve biz kapanırken de istediğimiz anda camların kapanmasını durdurabiliyoruz ve kapamaya bastığımızda tekrardan camlar otomatikman kapanıyor. Şu an tek dokunuş olayını göstereceğiz. Kadjar araçlarında sadece şoför camında tek dokunuş olayı vardı. Evet, şu an gördüğünüz gibi tek dokunuş yaptığımızda şoför camı açılıyordu. Şu an sağ ön cam için, arka sağ cam için ve arka sol cam için yapıyoruz. Tek dokunuşla cam açılıp kapanıyor.